Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz hepiniz. Bugün Farm Simulator'da güzel bir mod buldum. Mod küçük biraz ama mükemmel bence. Şimdi geçelim moda bakalım abi. Sizler inşallah beğenirsiniz. Beğendiğinizde like atmayı, abone olmayı unutmayın. Saçım bu arada mükemmel değil mi? Güneşe böyle çıktığından çok fena yakıyor. Şimdi modumuzun linki Discord adresimizde var. F S yirmi iki modlar bölümünde. Buraya geliyoruz abi. Modumuz bu değil, bu. Çok farklı bir mod. Farkındayım. Bu. Diyeceksiniz bu neyin nesi? Bakacağız. Zamanla. Bu bizim kafesimiz abi. Şu ne işe yarıyor bakalım. Ha, arka tarafındaki kutusu bu. Bakın bunu bu şekilde büyütebiliyoruz kendimiz. Şu var. Shield istemiyoruz. Number numara geç onu. dokuz numara olsun, on numara olsun fark etmez. doksan dört olsun. Bunlar bunlar olsun. Şundan bundan olsun. Tamam. Biçerimiz bu. Şimdi bu biçere başlık gerekiyor. Bu başlığımızın dört metresi var. Aynısı beş metre. Hmm. beşten yükseği yok. Şunu da alalım. Şimdi bazılarınız diyor ki oğlum bu biçeri ne yapacaksın da aldın diyenler var gibi. İzle kardeşim. Biçerin farklı bir şeyi var. Benim hoşuma giden tarafı da o oldu. Taktık bunu değil mi? Şimdi F bire bastık. Önce bir açalım. G'ye basıp. Aç yok gerçi bu kadarmış abi. Biçer bu. Açılış da bu, kapanış da bu. Ee, karıştır, çalıştır. Saman yanını devre dışı bırak değil. Etkin olsun. Tamam, şu an herhangi bir şey yok başka galiba. Alt sıfırını basarım. B diyelim. Bu. Ben de anlamadım ne olduğunu ama birazdan anlarsınız diye düşünüyorum. Ya bu bunu niye biçmiyor? Sorma sahip. Allah Allah. Acaba yanlış bir başlık mı aldık ki? Biz şunu aldık değil mi? Bunu ana. Ben bunu alacaktım, yanlış aldım.
Ben diyorum bu niye biçmiyor? Bu, bu başlık ay çekirdeği başlığı abi. Şimdi bazılarının aklına diyor ki dev gibi biçerin var. Bu modu niye gösteriyorsun? Bu modun şöyle bir özelliği var. Bu mod sayesinde, yani bu biçer sayesinde bakın bundan sonraki bir, iki, iki ekipmanı tek ekipmana dönüştürmüş gibi oluyor. Yani bununla biçtikten sonra iki ekipman daha kullanıyorsunuz ya. Onu bu kadar fazla kullanmıyorsunuz abi, yorulmuyorsunuz. Ne demek istediğimi birazdan anlayacaksınız zaten. Bu arada güzel bir video gelecekti ama bug'a girdi abi. Kola fabrikasından kolları arabaya yükledim. Oyundan attı ben direktmen. Niye böyle bir şey yaptı bilmiyorum ama bu arada bir sıkıntı herhalde. Bak şimdi. Dikkatli izleyin. Biçiyoruz değil mi? Bak şimdi ne yapıyor bak. Atıyor değil mi bu arkaya? Bunu ne lan? Sol shift ee, tamam. Bunu aslında arkaya atmayan da ayarlayabiliyoruz. Nasıl ayarlandığını daha tam olarak ben de bilmiyorum. Sizin gibi. Bu muydu o? Ee, bu olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Bu. Bu bu. Satın al. Yanlış almışız bu arada. Şunu da alalım abi. Bunu ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. Ee, ürünü denemek için hepsini satın alacağız abi daha doğrusu. Artık şunu bir tane daha alalım. Bir daha buraya gel git de uğraşmayalım onunla. Hmm, nerede? Şu değildi. Şu değil. Trailer. Tamam. Şimdi. Bunun bazı şeyleri var. Onları takmayı unutmuşuz bu arada. Şunun arka kısmına şöyle bir şey takabiliyoruz aslında. Taktım. Gördüğünüz gibi. Yanlışlıkla dudağım da oldu. Şimdi biçer öne takacağız başlığını. Bazen acele ettiğim için bazı şeyleri eksik yapıyoruz da sonradan geliyor aklımıza. Bu da borusu direkt herhalde aktarmak için kullanılıyor da.
Sağ tarafta gördüğünüz gibi saman deposu çıktı. Bizim işimize yarayacak bir şeydi ve çıktı, güzel oldu. Saman yığını etkin. Tamam. Şimdi ne olacak? Şu gördüğünüz depo var ya, saman depoluyor içinde abi. Diyeceksiniz öyle bir saçmalık mı olur? Var. Evet. İzle. Bak şimdi. Tabi yere dökülen de oluyor. Olmuyor değil. Çünkü bunun buğday haznesi dolmuş bile. Şu gördüğünüz abi içeriye dolduruyor bunu bu. An yere de döküyor. Yeterli güç yok. Şunu açalım. Boşaltalım bunu. C T R L değil miydi abi? Tamam, boşalt abi bunu. Şunu ağzına da dolduruyorsunuz. Daha sonra istediğiniz yere istediğiniz gibi boşaltabiliyorsunuz. Hatta şunun arkadakini gördüğünüz gibi çıkardım. Bakın böyle kaldı bu. Saman bölmesi gitti bunun. Buna geliyorum bakın. Hiçbir şey yokken şu an bunda. Geçiyoruz abi şuna. Taktım bunu. Tamam, buna geçmiş oldu. Şunu O yapıp C T R L yapalım. Büyük ihtimal ağır ağır çalışmamız gerekiyor ki saman aşağı dökmesin. Bence çok saman olduğu için aşağı atıyor. Bak normalde atmıyor gördüğünüz gibi. Ee, şu an on x olduğu için aşağı atıyor. Şöyle bir atma gibi durumu yok aslında. Bakın abi. Nasıl depoluyor. Dur. Heh. Doldur abi iyice. yüzde kırk dolu daha.
C T R L'yi kapatalım abi. C T R L oyunu. Kendi hızına gitsin. Bak. Pişmeyi bırakıyor. Hızlı gittiğimiz zaman. Yetiştiremiyor demek ki abi. Yavaş yavaş gitmemiz gerekiyor. Bir de on x açık olduğu için burada şu an. Ondan dolayı böyle bir sıkıntı yapıyor. yüzde seksen. dört ton mu alıyor? Şu an üç buçuk tonda. Az kaldı. Geldi geldi geldi. Ya bunu aslında büyük tarlalarda tabi kullanamazsınız. Bunu küçük tarlada kullanırsanız çok güzel olur. Çünkü arkanızda bir saman diye bir şey kalmıyor. Doldu mesela, artık yere atıyor gördüğünüz gibi. Kapatalım bunu. Gördüğünüz gibi normalde arkanızda saman diye hiçbir şey kalmıyor. Bu şekilde istediğiniz yere taşıyabiliyorsunuz bunu. Ben mesela küçük tarlada, küçük arazide oynuyorsam bu makineyi alırım. Bu kadar verim olmadığı için de rahat olurum. Daha sonra saman nereye boşaltmak istiyorum abi? Örnek veriyorum. Şuraya boşaltacağım. Saman depom burası benim. Buraya geliyorsunuz abi. G ile arkadaki ekipmana geçiyorsunuz. O diyorsunuz. O, o boru değil geçi. Ee, boşaltalım değil mi bunu? Hatta diğer boruyu takalım. Boru ne işe yarıyor? Onu öğrenmiş olalım. Tahmini olarak o boruyla boşaltılıyor bu. Ama nasıl boşaltılıyor onu bilmiyorum. Deneyeceğiz. Alttan takılırsa püskürtme yöntemi olabilir. Çünkü en mantıklı o geliyor. O zaman bunu düşmesi bence çok güzel olmuş. Evet, buradan takılabiliyor bence mi? Yok, önden takılıyor olması lazım. Tabii. Diğer taraftan takılıyordur. Çünkü gördüğünüz gibi başlığı var orada onun. Niye buradan mı takılmıyor? He. Peki şuradan takılma ihtimali kaç yüzde? Hiç yok değil mi? Demek ki o başka farklı mantığı olması lazım onun da. Tabii. Şöyle bir şey yapalım. Bunu buraya boşaltalım. İsterseniz Q ile attım, saman yok oldu. Bak geldi geri. Nasıl değişik durum değil mi?
C T R L I desem bu araziye erişim yok. Tamam dur şunu boşaltalım abi. Salalım oraya bir. Ee, onu takacak mı onu çok merak ediyorum. Ve taksa o ne iş yapacak acaba? Takması gerekiyor mantıken. Ha, uzatma gibi bir şey oldu bir nevi buna. Buna takılmıyor ama. Tabi. Ha, direkt atmak için bu. Yani biraz daha arkalara kavurma işi yapıyor. Bu da depolama işi yapıyor. Tamam, samanımızı aldık abi. Kendi arazimize gidelim. Ee, boşalt diye bir tuş yok. O yüzden C T L I yapacağız. Bu. Bitti. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Peki yerden samanı topluyorum. Ben onu çok merak ediyorum. Yine öyle bir özelliği yokmuş abi. Evet dostlar. Videomuz buraya kadar. Modumuz buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.